Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Muhakemat birinci makale. Son kısımlar artık. Beşinci mesele. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Kur'an'ın mevzularından, hadislerin mevzularından cehennem nerededir meselesi. Yine İslam alimleri tarafından çok medarı bahs olmuş. Ehli dünyanın da üzerinde durduğu, hatta Müslüman olmasa bile tartıştığı bir mevzu. Cehennem nerededir meselesi. İnşallah Üstadımız bunu da yine e, mektubatta, birinci mektupta izah etmiş. Hatta matematiksel hesaplarını hadis-i şeriflerle beraber tatbik etmiş. E, buradan e, cehennem neredir meselesinde inşallah okuyalım, anlamaya çalışalım, istifade edelim. Beşinci mesele muhakemat sayfa yetmiş. Meşhurdur. Cehennem yer altındadır. Fakat biz ehli sünnet vel cemaat kattan ve yakinen yerin kat, e, kat'an kesin olarak, kat'i olarak yerini tayin edemeyiz. Bir defa bu esas. Ehli sünnet vel cemaat e, kesin olarak yerini tayin edemez. Çünkü gaybidir. Lakin zahir olan tahtiyettir. Yani zahiren yerin altında olduğu söyleniyor. Yer altında olmasıdır. Buna binaen derim. Şecere-i Tuba gibi olan hilkat-ı alemin sair nücumları, Tuba ağacı cennette kökleri yukarıda, meyveleri aşağı doğru bakan manasında. Tuba ağacı gibi, cennet ağacı gibi olan hilkat-ı alemin sair nücumları gibi bizim küremiz dahi bir semeresidir. Kainatta diğer yıldızlar, gezegenler gibi dünyamızda onlardan birisidir. Semerenin altı, yani meyvenin altı o ağacın umum asanı altına şamil olur. Buna binaen cehennem yer altında o dallar içindedir. Nerede olsa yeri vardır. Tahtiyetin mesafesi uzun ve ittisali iktiza etmez. Birbirine bağlantıyı gerektirmez. Hikmet-i Cedide'nin noktayı nazarında ateş ekser kainata müstevlidir. Yani yeni hikmete göre, şu bilimsel yeni bin dokuz yüzlerden sonraki bilime göre Hikmet-i Cedide'nin noktayı nazarında ateş ekser kainata müstevlidir. Her yerde ateş ateştir. Bu hal arka tarafında gösterir ki bu ateşin asıl ve esası o nev-i beşer ile ebede giden ve yolda refakat eden cehennem bir gün perdeyi yırtacak, hazır olun diyecek, meydana çıkacaktır. Bu noktada dikkat isterim. Şimdi Yedi kat tabaka var diyorlar ya. Bunların dünyanın merkezinde de magma tabakası denilen bir ateş, ateş topunun, ateş topu tabakasının olduğunu yeni hikmet kabul etmiş. E, cehenneme dünya diyor beraber giderken içiyle beraber gidiyor ve bir gün <laughs> o magma tabakası, o ateş açığa çıkacaktır. Burada bir dikkat isterim. Kürenin, saniyen kürenin tahtı ve altı merkezi ve dahilisidir. Kürenin tahtı, kürenin içi dünyanın merkezidir. Bu noktaya binaen küre-i arz, dünya, şecere-i zakkumu cehennemi çekirdeğiyle hamiledir. Dünya şecere-i zakkumu cehennemin çekirdeğiyle hamiledir. Dünyanın karnında cehennem ateşinin özü var, onunla hamile kalmış. Günün birinde doğacaktır. Günün birinde o ateş tohumu açığa çıkacaktır. Belki fezada tayaran eden arz, yani semada, uzay boşluğunda yüzen şu dünyamız öyle bir şeyi yumurtlayacaktır ki o yumurtada cehennem tamamıyla olunmaz ise başı ve diğer bir azası matfi olarak tazammu etmiş ki yevmi kıyamette, kıyamet gününde derekat, yani aşağılara doğru indikçe aza, azayı sairesiyle birleşecek devi acayibi cehennem, o kocaman dev cehennem ehli isyana hücum edecektir. Hani Kur'an lisanıyla diyor ya, Cenab-ı Hak cehenneme soracak. Doldunuz mu? Artık insanlar orayı doldurdu mu? Cehennem hani helmin mezid, daha yok mu, daha gönder diyecek. Yahu kendin cehenneme gitmezsen hesap ve hendese seni oraya götürebilir. Bak yani eğer cehennemin nerede olduğunu merak ediyorsan bunu hesaplayabilirsin. Her otuz üç metre takriben bir dereceyi hararet tezayüd eylediğinden. Her otuz üç metrede yerin dibine doğru ısı, sıcaklık bir derece arttığından dolayı merkeze kadar iki yüz bin dereceye yakın hararet mevcut oluyor. Hani dünyanın çapından bunu hesaplasak altı bin üç yüz gibi düşünsek, yani altı bin üç yüz kilometre gibi düşünsek, e zaten her otuz üç metrede bir arttığından dolayı iki yüz bin derece çıkıyor. Hani yarıçap meselesinden. E Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a cehennemin sıcaklığı ne kadardır denildiğinde iki yüz bin derecedir demiş. Şimdi bu hadisten yola çıkıyoruz. E her otuz üç metrede bir derece artıyor. Her otuz üç metre yere indikçe sıcaklık bir derece artıyor. Bunu ehli fen kabul ediyor. E dünyanın merkezine kadar altı bin üç yüz kilometre gittiğimiz zaman yarıçap hesabından E zaten iki yüz bin derece diyor. Orada takriben e, iki yüz üç yüz kilometre çapında, hani şu anda hesap makinesi yok elimizde, hesaplanabilir. Bir top güllesi, ateş güllesi olduğu anlaşılıyor. Her otuz üç metrede takriben bir derece hararet tezahür eylediğinden merkeze kadar iki yüz bin dereceye yakın hararet mevcut oluyor. Bu nar merkeziyeden bizim galiben bin dereceye bağlı olan ateşimizde nispeti iki yüz defa olduğu gibi meşhur hadisteki cehennem ateşi ateşimizden iki yüz defa daha şiddetlidir. Şimdi biliyorsunuz en şiddetli şeyler bugün ulaşılabilen en yüksek sıcaklıklar bin derece. E, Peygamber Efendimiz demiş ki bizim ateşimizden iki yüz derece fazladır. Yani iki yüz bin derecedir demiş. E, hadis-i şerifteki tarifle bilimin bugünkü ulaştığı noktadaki sıcaklığın tarifi birbirine mutabık oluyor. Aynısını ispat eder. Hem de cehennemin bir kısmı zemherirdir. Zemherir de soğukluğuyla yakmak. Sadece sıcaklığıyla değil. Hani bunu buzdolabına, elinizi buzluğa sokarsanız dokunduğunuz yerde eliniz yanar. Sıcaklığın bir derecesi var ki soğukluğuyla yakar. Zemherir ise bürudetiyle yandırır. Soğukluğuyla yakar. Hikmet-i tabiyede sabittir. Ateş bir dereceye gelir ki suyu buz eder. Yeni hikmet yine aynı şeyi söylüyor. Ateşin sıcaklığının öyle bir derecesi vardır ki suyu dondurur. Bak suyu ısıtır, kaynatır, buharlatır değil. Bir anda dondurur. Evet, yani buzdolapları da zaten bu mantıkla. Zemherir ise bürudetiyle yandırır. Hikmet-i tabiyede sabittir. Ateş bir dereceye gelir ki suyu buz eder. Harareti defaten belettiği için burudetle ihrak eder. Soğukluğuyla yakar. Yani sıcaklığı bir anda kaldırdığından soğukluğuyla yakar. Demek umum meratibi ihtiva eden ateşin bir kısmı da zemherirdir. Yani ce- cehennemde sadece insanlar yandırılmayacak ateşle. O ateşin bir derecesi var ki, öyle bir derecesi var ki dokunduğunuz anda bürudetiyle yandırıyor. E şimdi buzdolabından buna örnek verdik. Soğuk şeyler insanı yakıyor. Hatta hava çok soğuk olduğu zaman dışarıda eksi beş, eksi on, eksi yirmide gezdiğiniz zaman dışarıdan gelen adam aynı Antalya'dan, Marmaris'ten tatilden gelmiş gibi yanık gelir. Soğuk yakmıştır. Zemherir çarpmıştır. Öyle derler. Zemherir mi çarptı seni? Sıcakta güneşin altında duran insan da yüzü yanar. Denize gidip tatilde güneşte yanan da, güneşin altında duran da yanar. Soğukta eksi yirmi derece dışarıdan gelen adamın da yüzü yanar, kavlar. Kapkara eder yüzünü.
Evet, harareti defaten bellettiği için bürudetle ihrak eder. Demek umumun umum meratibi ihtiva eden ateşin bir kısmı da zemherirdir. Tembih, malum olsun ki ebede namzet olan alem-i uhrevi, ebedi alem olan ahiret alemi, fena ile mahkum olan bu alemin mekaisiyle, mikyaslarıyla, kıyaslarıyla mesaha ve muamele olunmaz. Muntazır ol, üçüncü makalenin ahirindeki ahiret bir derece sana arzı didar edecektir. Yani hazırlan şimdiden, ben sana bu ahiret alemlerini de üçüncü makalede anlatacağım. Fakat sen yine bu fenni bilimsel örneklerle cehennemi anlattım, tarif ettim ama yine sen şunu da unutma. Ahiret dünya ile kıyas edilmez. Evet, baktırabilir, uzaktan gösterebilir ama bizzat o değildir. Sadece bu bir örnek olarak sana bunun varlığına uzaktan bir dürbün ile baktırdım dedi yani. Ebe, ebede namzet olan alem-i uhrevi, fani olan şu dünyanın mekaisiyle, kıyaslarıyla ölçülmez. Yine aynı şekil işaret, umum fünunun gösterdiği intizamın şehadetiyle, fenlerin gösterdiği intizamın şehadetiyle ve hikmeti istikrai taammenin, yani kararlaştırılmış, sabitlenmiş hikmetin irşadıyla, cevher insaniyetin remziyle ve amali beşerin tenahisizliğinin imasıyla yevm ve sene gibi gün, yıl gibi çok envada olan birer nevi kıyameti mükerreme, e, mükerrerenin, yani günlük bir kıyamet oluyor. Sabah, öğle, akşam. Cenab-ı Hak her gün kıyametin numunelerini yapıyor. Aylık kıyamet, senelik kıyamet. Mesela Cenab-ı Hak ne yapıyor? İlkbahar yaz, sonbahar kışta canlandırıyor, öldürüyor, yaşlandırıyor, yeniden doğduruyor, küçüklüğünü bak mahlukatın her halini bize gösteriyor. E demek her şeyin bir sonu gelecek. Yevmi kıyamet, aylık kıyamet, işte mevsimlik kıyamet, yıllık kıyametin işaretiyle, telmihiyle bize hatırlatmasıyla, ademi abesiyetin delaletiyle Cenab-ı Hak hiçbir şeyi abes yapmamış, abes yok kainatta. Hikmet-i ezeliyenin telvihiyle, rahmeti bi payan-ı ilahiyenin işaretiyle ve Nebi-i Sadık'ın doğru sözlü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın lisanı tasrihiyle ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hidayetiyle cennet abat olan saadet-i uhreviyeden nazarı aklın temaşası için sekiz kapı, iki pencere açılır. Yani Üstad Hazretleri burada sekiz tane delil saydı. Cehennemin varlığına, ahiretin varlığına Apaçık deliller var. Bugün kafir bile, küfürde olan bile cehennemin varlığını kabul ediyor. Yani diyor ki ahirette görüşürüz seninle. Veya Avrupa filmlerine bakın, Amerikan filmlerine bakın, müşriklere bakın veya ateistlere bakın. Hepsi bir cehennem, bir ceza yerinin olduğunu aslında kabul etmişler. Evet. Burası da böyle bitti. Tabii kısa oldu. Kısa olduğu için vaktimiz de müsait olduğundan dolayı şurada birinci mektupta acaba üstadın burada söylediğine ek olan cehennem nerededir sualine hani bir ekleme var mı? Orayı da okusak herhalde buraya katkı sağlamış oluruz. Üçüncü sual, cehennem nerededir? El cevap. Kul innemel ilmu indallah la ya'lemul gaybe illallah. İlim Allah katındandır. Allah bildirmezse hiçbir şey bilmeyiz. Gaybı Allah'tan başkası bilmez. Ayet-i kerimesini esas aldıktan sonra cehennemin yeri bazı rivayetle tahtel arz denilmiştir. Başka yerlerde beyan ettiğimiz gibi küre-i arz, dünyamız hareket-i seneviyesiyle ileride mecmai haşir olacak bir meydanın etrafında daire çiziyor. Dünyamız haşir meydanının etrafında geziyor. yirmi dört bin senelik bir mesafeyi değil bir yılda kat ediyor, alıyor. İnsan hızıyla yirmi dört bin sene o etrafı çiziyor. O etrafı çizdikten sonra başladığı yere geldiğinde kıyamet kopacak. Öyle anlaşılıyor. Cehennem ise arzın medar-ı senevisi altındadır demektir. Cehennem ise arzın, dünyanın medar-ı senevisi altındadır demektir. O bir yılda aldığı mesafenin altında, yani küre-i arzın merkezinde. Görünmemeleri ve hissedilmemeleri perdeli ve nursuz ateş olduğu içindir. Allah Allah, nursuz ateş. Bakın tabirlere dikkat edin. Görünmemeleri perdeli ve nursuz ateş olduğu içindir. Küre-i arzın seyahat ettiği mesafe, mesafeyi azimede pek çok mahlukat vardır ki nursuz oldukları için görünmezler. Mesela şu anda dünya gidiyor. Ee, nur onlara vurmadığı için yansımadan dolayı yansıma almaları için görünmüyorlar. Gece güneş dünyayı aydınlatmaktan, bize bize bakan yön yani dünyanın aydınlatmaktan vazgeçip yani gidip e, diğer gezegenlere, diğer yıldızlara çarptığı için onlar görünüyor. Şu anda da gökyüzünde yıldızlar var. Ama onlar kendilerinden doğrudan doğruya nur değil, güneşin yansımasıyla, güneşin onları aydınlatmasıyla görünen görünmüyorlar. Demek aslında cehennem de <laughs> görünüyor. Dünyanın bir yıllık mesafesinde görünüyor. Ama nursuz ateş olduğundan görünmüyor. Bize görünmüyor yani. Ne kadar güzel. Allah Allah. İyi ki okuduk. İlk defa anladım bu manayı.
Demek yani muhakemat bir ışık tuttu. Küre-i arzın seyahat ettiği mesafede azimede pek çok mahlukat var ki nursuz oldukları için görünmezler. Kamer nuru çekildikçe kamerin vücudunu kaybettiği gibi nursuz çok küreler, mahluklar gözümüzün önünde olup göremiyoruz. Ay da bazen görünüyor ama nursuz olduğundan, güneşin ışığını tam almadan görünmüyor. Cehennem ikidir. Üstadımız burada cehennemi ikiye ayırdı. Biri suğra yani küçük, biri kübradır, büyüktür. İleride suğra kübraya inkılap edeceği için, küçük büyüğe dönüşeceği için çekirdeği hükmünde olduğu gibi ileride ondan bir menzil olur. Cehennemi suğra yerin altında yani merkezindedir. Kürenin altı dünyanın merkezidir. İlmi tabakatül arca malumdur. Ekseriye her otuz üç metre harfiyatta, hafriyatta bir derece hararet tezayüd eder. Demek merkeze kadar nısfı kutru yani yarıçapı arz altı bin küsür kilometre olduğundan iki yüz bin derece harareti cami yani iki yüz defa dünya ateşinden daha şiddetlidir. Hadis-i şerife bu noktada muvafık bir ateş bulunuyor. Şu cehennemi suğra, cehennemi kübraya ait vezaifi dünyada alemi berzahta görmüş ve hadisler işaret etmiştir. Alemi ahirette küre-i arz nasıl ki cehennem sekenesinin medarı senevisindeki meydan haşre döker, öyle de içindeki cehennemi suğrayı dahi <clears throat> cehennemi kübraya emri ilahiyle teslim eder. Ehli itiza, itizalin bazı imamları yani mutezilenin bazı alimleri cehennem sonradan halk edilecektir demeleri hali hazırda tamamıyla inbisat etmediğinden ve sekeneleri de tam münasip bir tarzda inkişaf etmediğinden galattır. Yani his yanılmasıdır veya gabavettir, işi bilmemektir. Yani mutezile imamları cehennem halk olmadı diyor. Halbuki cehennem var. Cenab-ı Hak cehennemi yaratmış. Ama cehennemin ateşi harlanmamış. İşte e, dünya ehli cehennemi önce cehenneme dökecek. Sonra içindeki ateşle kibrit hükmünde cehennemi alevlendirecek. Perde-i gayb içindeki alemi ahirete ait menzilleri dünya gözümüzle görmek ve göstermek için ya kainatı küçültüp iki vilayet derecesine getirmeli veyahut gözümüzü büyütüp yıldızlar gibi gözlerimiz olmalı ki yerlerini görüp tayin edelim. Vel ilmu indallah. İlim Allah katındadır. Ahiret alemine ait menziller bu dünyevi gözümüzle görülmez. Fakat bazı rivayetin işaretiyle ahiretteki cehennem bu dünyamızla münasebettardır. Yazın şiddeti hararetine ne deniliyor? İşte min e, min feyhi cehennem, yani cehennem sıcağı gibi deniliyor ya, öyle denilmiştir. Demek bu demek bu dünyevi küçük küçücük sönük akıl gözüyle o büyük cehennem görülmez. Fakat İsm-i Hakim'in nuruyla Bakabiliriz. Arzın medar senevisi altında, yani dünyanın bir yıllık hareketleri altında bulunan cehennemi kübra, yerin merkezindeki cehennemi suğraya güya tevkil ederek, vekil olarak bazı vazifesini gördürmüş. Kadir-i Zülcelal mülkü pek çok geniştir. Allah'ın mülkü çok geniştir. Hikmet-i ilahiye nereyi göstermişse cehennem oraya yerleşecek, o büyük cehennem. Evet, bir Kadir-i Zülcelal ve emri kün feyekûne, yani ol deyince her şeyi olduran o zata, Hakim-i Zülkemal'e gözümüzün önünde kemali hikmet ve intizam ile bir kameri arza bağlamış değil mi? Ne kadar kuvvetli arza bağlamış, etrafında sapan taşı gibi çeviriyor. Azameti kudreti ilahi, değil mi? Azameti kudretini ve intizam ile arzı güneş etrafında, dünyayı da güneşe rapt etmiş, bağlamış. Güneşi de seyyaratıyla beraber arzın sürat senesine yakın bir sürat ile ve haşmet rububiyetiyle bir ihtimale göre şems-ü şumus, yani güneşler güneşi olan o büyük gezegenlerin etrafında tarafına doğru bir hareket vermiş ve donanma elektrik lambaları gibi yıldızları saltanat azameti kudretini göstermiş bir Zat-ı Zülcelal'in kemal hikmetinden ve azameti kudretinden ve saltanat rububiyetinden uzak değildir ki cehennemi kübrayı elektrik lambalarının fabrikasının kazanı hükmüne getirip ahirete bakan semanın yıldızlarını onunla işal etsin, yandırsın, hararet ve kuvvet versin. Yani alemi nur olan cennetten yıldızlara nur verip cehennemden nar ve hararet göndersin. Aynı halde o cehennemin bir kısmını ehli, ehli azaba mesken ve mahbes yapsın. Hem bir fatır hakim ki dağ gibi koca bir ağacı tırnak gibi bir çekirdekte saklar. Yani kocaman ağacın özünü çekirdekte saklıyor. Elbette o Zat-ı Zülcelal kudret ve hikmetinden uzak değildir ki küre-i arzın kalbindeki cehennem-i suğranın çekirdeğinden cehen, e, cehennemi kübrayı saklasın. Yani onun kudreti buna yeter. Şimdilik cehennem-i kübra evet belki var ama yandırılmamış, harlanmamış. Ama cehennem-i suğra, küçük cehennem dünyanın merkezinde duruyor. Cenab-ı Hakk'ın gücü kudreti buna yeter. Elhasıl cennet ve cehennem şecere-i hilkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden bir dalın meyvesidir. Meyvenin yeri ise dalın müntehasıdır. Meyvenin yeri dalın en sonudur. Hem de Allah Allah, cennet ve cehennem şecere-i hilkatten yaratılış ağacının en nihayetlerindeki iki meyvedir. E malumdur ki meyvenin yeri dalın, ağacın en sonudur, müntehasıdır. Hem şu silsilenin, silsile-i kainatın iki neticesidir. Ve neticelerin mahalleri silsilenin iki tarafındadır. Süflisi sakili, aşağı tarafında alçağı içinde, nuranisi ulvisi yukarı tarafındadır. Yani Süfli olan cehennem elbette dünyanın içinde, altında, e, ala olan cennet ise dünyanın yukarısındadır. Allah Allah. Hem şu seyli şuunatın ve mahsulat-ı maneviye-i arziyenin iki mahzenidir. Mahzenin mekanı ise mahsulatın nev'ine göre fenası altında, iyisi üstündedir. Hem ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudat-ı seyyalenin iki havzıdır. Havzın yeri ise yani oluklar iki akar, birinden nur birinden kir. Havza akacak değil mi her şey? Yani havzın yeri ise seylin durduğu, tecemmü ettiği, birleştiği yerdir. Yani habisata değil mi? Ve müzahrefatı esfelde, tayyibatı ve safiyatı aladadır. Yani pislik kısmı işin çirkinleri, habisatı esfelde aşağıda, tayyibatı güzel olan kısmı, safiyatı temizi aladadır. Hem lütuf ve kahrın, rahmet ve azametin iki tecelligahıdır. Tecelligahın yeri ise her yerde olabilir. Rahman-ı Zülcemal ve Kahhar-ı Zülcelal nerede istiyorsa tecelligahını orada açar. Ama cennet ve cehennemin vücutları ise onuncu ve yirmi sekizinci ve yirmi dokuzuncu sözlerde gayet kat'i bir surette ispat edilmiştir. Şurada yalnız şu kadar deriz ki meyvenin vücudu dal, dal kadar ve neticenin silsile kadar ve mahzenin mahsulat kadar ve havzın ırmak kadar ve tecelligahın rahmet ve kahrın vücutları kadar kat'i ve yakindir. Çok önemli. Cennet ve cehennemin vücutları ne kadar kat'i ve kesin? Meyvenin vücudu dal kadar. Meyve varsa ne var? Dal vardır. Neticesinin silsile kadar. Bir şeyin neticesi aradaki bağlantılar kadar. Mahzenin yani deponun mahsulat kadar. Mahsulat varsa depo var. Depo varsa e, mahsulat var ki adam depoyu yapmış. Havzın yani o birleşen e, toplanılan gölün, denizin, havzanın, havzın ırmak kadar tecelligahın yani bu cennet ve cehennemin kurulacağı yerin de rahmet ve kahrın vücutları kadar vücutları kat'i ve yakindir. Hakikaten çok güzel bir bağlantı oldu. Dolayısıyla cehennem nerededir sualine hem hakikatini izah etti hem de üstadımız manen hakikatini tarif etti. Çok da güzel istifade ettik. Cenab-ı Hak inşallah bizleri cehennemlerden muhafaza eylesin. Cennetine alıp cemalini doya doya seyreden kullarından eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.